Hepinize merhaba arkadaşlar. Dubai çikolatası deniyoruz. Benim yüzümü gösterebilirsin. <laughs> Evet. Like atıp abone olun arkadaşlar biz bunu yaparken. <laughs> Evet arkadaşlar. Karıştırdık biraz. Bunun üstüne döküyoruz şimdi.
Selamünaleyküm. Hazır mı Muaz anne? Al şekerini. Şekeri.
Hoppa.
Al. Ne o? Şişlerini. Şekeri. Küplerini.
<laughs> Biraz fazla aldık.
Oh. Ben alırım. Niye böyle söyledin? Oruç mu tutuyor? Ne var ağzında?
Arkadaşlar abim geldi.
Hemen hızlandırma. Dubai çikolatası. Oğlum siz kamil misiniz?
Dubai çikolatası.
Nasıl
Tamam geldi.
İyice kafayı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben niye konuşmuyorum? Tamam. Bitti oradaki şeyde. Şimdi üstüne katacağız, ben bilmiyorum. Yanımda ablam var. <laughs> Kameramanlığımı yapıyor. Tamam. Ha, bunu mu koyacağız? Arkadaşlar bu spor maçına gidiyorum. O yüzden biraz acele etmek lazım. Aha, neler yap. Oh sıcak. Abi koyulmuyor ya böyle.
Dur bek.
Evet arkadaşlar. Şimdi şey yaptık. Bunun iki saat üç saat dolapta beklemesi gerekiyor. Ben bu kadar uzun değilim. <laughs> Aşağı gösterme. Sandalyedeyim.
Arkadaşlar bunun soğuması gerekiyor. O yüzden iki saat buzdolabında bekleteceğiz. iki saat değil mi? Böyle bir görüntü oldu. İnşallah olur. Devam part ikide like atıp abone olun. Yoksa evinizi basarım.